Maç başladı. Ya on ikinci dakika falan da biz orta sahayı geçebildik. Ya olur mu canım ya, bizim çıkış planımız yok mu? Yani oğlumla <laughs> seyrediyorduk maç işte, dayanamadım. Ya yok mu planınız diye bağırdım en sonunda. Ya olur ya bir çıkış planı. Tamam, rakip baskı yapıyor olabilir. Yani e, rakip de baskı uzmanı falan değil yani Rusya netice itibariyle. O e, yani kırmızı karta kadar bir varlık gösteremedik.
Evet.
Kırmızı kartın hemen ardından goller geldi. Ama sonra ikinci yarı başladı. Gene Rusya oyunu ele aldı on kişi olmasına rağmen. E, bence biz bu maçta taktiksel açıdan geride kaldık ya Ruslara karşı. Yani kazandık ama hep taktik olarak onlar üstündü bizden.
Yani şimdi oyunu okumaya ya da senaryoyu netleştirmeye çalışıyorum.
Öyle değerlendiriyorum.
Gördüğümü anlatmaya. E, biz buradan hani bu kadroyla her türlü çare üretebilmeliydik. Bu biraz herhalde taktik ve oyuna girememek mi diyeyim. Yani dediğin doğru. Çıkmakta çok zorlandık. İyi pres yaptılar. Karşılığında biz topu kazanmak için pres yaparken biraz dağınık gözüktük, kopuk gözüktük.
Evet.
O çok önemli bir faktör. E, böyle olmaması lazım. Hani böyle durumlarda eksik mi var takımda? Hayır. Çok mu yorgun? O da hayır. E, hani seyircisiz, yani sanki suni bir problem varmış gibi. Yani bu maça özgü bir kafa dağınıklığı mı diyeyim? Çünkü Okay alıp çıkartabilir, Ozan Tufan'la çıkabilirsiniz. Alternatif plan yaparsınız, Hakan Çalhanoğlu biraz daha yaklaştırırsınız gibi gibi birçok artık yani e, yapılan prese çözüm üretilecek birçok alternatifimiz vardı ama çok fazla bunları değerlendiremedik ve
Evet. Yani ben hani sen de televizyondan çok dikkatli izlemişsindir ama yani sahada olunca bazı şeyleri de belki insan daha iyi görüyor.
daha iyi görülüyor, daha iyi görülüyor.
Hiç bizim bir alternatif planımız yoktu çıkış için. Yani kaleci işte Mert koyuyor topu şeye, e, altı pasa. İki tane stoper geliyor. İki bek kenarda duruyor. İşte Okay geliyor. O yani hani yoktu yani. Dediğin gibi ne bileyim Hakan geri gelsin. Biri daha ceza sahasına girsin, topu alsın. üçe iki başlayalım falan. Hiçbiri yoktu. Şenol Güneş onuncu dakikada en son vur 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 uzun yani burada uzun at uzun yaptı.
Evet, yani biraz nefes alalım diye.
Cenk'i gösterdi. Cenk'i gösterdi. Cenk'i işaret etti. Yani o yüzden ben biraz yadırgadım bu durumu yani. Yani şaşırdım da açıkçası. Yani bu seviye, yani uluslararası bir seviye bu. Milli takım bu. Tamam, Uluslar Ligi belki ya genel bir odaklanma problemi yaşıyoruz. Ee, yani bütün Uluslar Ligi maçlarımıza baktığın zaman bunu hissediyoruz yani. Belki diğer takımlar da hissediyordur zaten.